Evet arkadaşlar, bu dersimizde de maddenin hal değişimlerini, maddelerin kütlesine ve cinsine bağlı olarak nasıl hal değiştirdiğine bakacağız. Burada grafikler bizim için önemlidir. Grafiklerde ilerleyen süreçte şimdi işleyeceğiz. Burada geçen senelerde de hatırladığımız üzere maddenin 3 hali vardı. Bu maddenin 3 halinde de üçünde de değişim süreçlerimiz vardı. Bunlara bakalım. Şimdi katıdan sıvıya geçme olayına ben erime diyordum. Katıdan sıvıya geçme olayına erime olayı diyoruz. Tanecikler ısı alarak sıvı hale dönüşüyor diyoruz. İkinci bir durum da sıvıdan gaz haline geçme olayına ne diyoruz? Buharlaşma olayı diyoruz. Ok aşağıya gelmiş. Burada dikkat edelim. Sıvıdan katı hale geçme olayına donma diyeceğiz. Sıvıdan gaz haline geçmeyi buharlaşma dedik. Bunun tam tersi de bizim yoğuşma olarak söyleyeceğiz. Burada çıkmamış, katıdan gaz haline geçmeye süblimleşme, yani 5 numaradakine süblimleşme diyeceğiz. Gaz halinden katı haline geçme olayına da ne diyorduk? Kırağılaşma diyorduk. Burada maddelerin hangi yönde ısı alarak veya ısı vererek hangi hale geçtiğini grafikler üzerinde bunları değerlendirmemiz. Bu sene bize buradan soru gelebilir diyeceğiz. Şimdi burada şunu bilmemiz gerekiyor. Kırağılaşmayı tekrardan çizmeyeceğim. Çıkmamış çünkü slaytımda. Şu şekilde söylüyorum gençler. Eğer katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, yani sol tarafa doğru geldiğinde madde her zaman ne diyoruz? Isı alır diyeceğiz. Maddeler ısı alarak ne yapacak? Katıdan sıvıya geçecek. Sıvıdan da gaz haline geçecek diyoruz. İşte bize sorularda dese ki katı halden sıvı hale geçti, aşağıdakilerden hangisidir doğrudur diye sorarsa biz ne diyeceğiz? Isı alır şeklinde bir öncülümüz varsa bunları almamız gerekiyor. Gaz halinde sıvıya dönüştü, sıvıdan katı hale dönüştü diye sorduğunda ne yapıyoruz? Ok yönü bu tarafa olduğunda da ne yapıyoruz? Isı verir diyoruz. Yani maddenin bünyesinde olan, taneciklerin içerisinde olan enerji, ısı ne yapacak? Ortama vermesi gerekiyor. Bundan dolayı ısı verir diyeceğiz. Burada bizim için önemli olan budur. Katıdan sıvı hale geçmeye erime diyeceğiz. Sıvıdan katı hale geçmeye donma diyoruz. Sıvıdan gaz haline geçmeye buharlaşma diyoruz. Buharlaştılar diye. Gaz halinden ne yapıyor? Sıvı hale geçtiğinde de yoğunlaşma olarak söylüyoruz. Katı halden sıvı hale geçmeden direkt gaz haline dönme olayına da ne diyoruz? Süblimleşme olayı diyeceğiz. Gaz halinden katı haline geçme olayına da kırağılaşma diyoruz.
Evet, burayı biraz hızlı geçeceğim. Çünkü geçen senelerde zaten bunları görmüştük. Bizim için önemli olan grafiklerdir. Bunları da bir tekrar etmek amacıyla hızlı bir şekilde değerlendirelim. Şimdi katıların, sıvıların ve gazların taneciklerin arasındaki bazı özellikler vardı. Bunlara bir bakalım. Tanecikler arası çekim kuvveti ne yapıyordu? Katılarda en fazla diyorduk. Tanecikler arası mesafe ne yapıyorduk? Katılarda şu şekilde, gazlarda ise ne yapıyor? Daha boşluklu yapı vardı. Tanecikler arasında mesafe en fazla gaz yapısında bulunuyor diyoruz. Taneciklerin hareket enerjisi diyor. Gençler, daha yeni ben size şunu söylemiştim. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken ısı alıyordu, doğru mu? Katıdan sıvıya geçti, enerjisi arttı taneciklerin. Enerjisi arttı. Sıvıdan da gaza geçtiğinde ne yapacak? En fazla enerjisi olan yine gaz halidir diyoruz. Titreşim hareketi katıda, sıvıda, gazda var mıdır diye sorduğumuzda tabii ki de üçünde de titreşim hareketi vardır diyoruz. Öteleme hareketi, yani buna yer değiştirme hareketi diyoruz. Katılarda herhangi bir şekilde yoktur. Sıvılarda ve gazlarda da vardır diyoruz. Bunlar bize sorularda çok gelmese de kazanım sorularında yine en azından bilmemiz gerekecek diyoruz. Geçen senelerde de zaten bunları daha detaylı incelemiştik. Evet, hal değiştirirken hal değişim ısıları bizim için önemlidir. Hal değişim ısıları dediğimizde işte erime ısısı diyoruz, donma ısısı diyoruz. Bunlara göre değişiyor. Maddenin ne yapacak? Ayırt edici bir özelliğidir. Yani her maddenin kendine göre bir hal değiştirme ısısı vardır. Biz bu ısıya da ne yapıyoruz? Ayırt edici özellik diyeceğiz. Maddenin hal değişim ısılarına L şeklinde L ile göstermemiz gerekiyor. Mesela bir tane söyleyeyim. L E dersek. Burada nedir? Erime anlamına gelen LE şeklinde, yani erime ısısı aklımıza gelecek. Birimi de joule bölü gramdır diyoruz. Yani 1 gramı ne kadar hal değiştirdiğini söylemeye çalışacağız. Burada L şeklinde gösteriyoruz. Maddenin hal değişim ısıları ne yapıyor? Bizim için ayırt edici bir özelliktir diyoruz. Evet, bir notumuz var. Bu notumuzda da önemli bir nottur benim için. Sizin için de aynı şekilde olması gerekiyor. Saf maddeler dediğimizde saf maddelerin hal değiştirme sürecinde erime, donma, kaynama hal değişimi sırasında ne yapıyor? Sıcaklığımız sabit kalır diyeceğiz. Yani yine ısı alır.
Yine ısı alır diyeceğiz. Ancak ne yapıyor? Sıcaklığımız sabit kalıyor. Bizim grafiklerde eğer sabit kalan bir sıcaklığımız varsa biz o maddenin orada hal değiştirdiğini söyleyebileceğiz. Biz burada ısı alır mı? Evet, ısı alır. Hala alıyor. Ama hal değiştirecek. Yani katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken ya da kaynama noktasında donma, erime gibi hal değişim esnasında mutlaka ve mutlaka sıcaklığımız sabit kalması gerekiyor diyoruz. Bu bizim için önemlidir. Grafik sorularında mutlaka ve mutlaka bizim için bir püf nokta oluşturması gerekecek burada. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Evet, erime ısısıyla başlayalım, devam edelim. Erime dediğimizde ne yapıyor? Maddenin ısı alarak soldan sağa giderken ne yapıyorduk? Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza giderken madde ısı alır diyorduk. Katı halden sıvı hale geçmesine erime diyoruz. Erimenin başladığı sıcaklıkta ne yapıyor? Erime noktası diyoruz. Biz burada her zaman su örneğini vereceğiz. Burada diyoruz ki biz erime noktası dediğimizde erime nerede başlıyor? 0 derecede başlıyor. Su 0 derecede donar. Buz 0 derecede erimeye başlıyor diyoruz. Hal değişim noktası dediğimizde de erime noktası olarak söylüyoruz. Erime ısısında ne yapıyor? 1 gram maddenin katı halden sıvı hale geçmesi için gerekli olan ısı miktarıdır. Bu tanım olarak bilebiliriz. Burada biz ne diyorduk? Isı noktasında, yani hal değişim ısılarında ne yapıyor? Erime ısısı LE şeklinde söylüyoruz. LE, bakın dikkat edin, LE şeklinde söylüyoruz. Isılarda ne yapıyorduk? Birimini joule bölü gram olarak söylüyoruz. Bu birimler her zaman semboller lisede de bizim işimize yarayacağı için bunları mantığını anlamaya çalışalım. Bunlar da bu şekilde diyoruz. Evet, bir yıldızımız var burada. Diyor ki erime ısısı, erime sıcaklığında gelen madde ısı almasına rağmen sıcaklığında bir artış meydana gelmez. Alınan ısı hal değişimi için kullanılıyor. Ben ne demiştim? Sıcaklık değişmiyor hal değişiminde. Sabit kalıyor diyorduk. Grafiğimizi şöyle bir tane grafiğimizi oluşturalım. İlerleyen zamanlarda göstereceğiz tekrardan. Şimdi burada biz diyoruz ki işte şu kısım A1 diyelim, 2 diyelim, burasına da 3 diyelim. Yatay olduğunda, yani sıcaklık değişimi olmadığı kısma biz ne diyoruz?
Hal değişim esnasındadır diyoruz. Burada bir tane hal değişimi vardır. Ya katıdan sıvıya ya da sıvıdan gazadır. Onun ince püf noktalarını size sorular üzerinden zaten vereceğiz. Erime sıcaklığında ne yapıyor? Madde hal değişiminde kullanılıyor. Sıcaklık artmıyor diyeceğiz. Bu bizim için çok önemlidir. Maddelerin erime ve donma ısıları vardır. Burada biz şunu söyleyeceğiz. Erime ısısı donma ısısına eşittir diyoruz. İşte kurşun var. Demir, bakır, alüminyum, civa, buz. Bunların erime ısısıyla donma ısısı birbirinin aynısıdır. Eşittir yani. Mesela biz suya ne diyeceğiz? Su 0 derecede donar, 0 derecede erir. Buz su karışımı dediğimizde 0 derece bizim için önemlidir. Burada erime ısısı donma ısısına eşit olduğunda o zaman ben şunu diyebilir miyim? LE eşittir. Donmaya o zaman nasıl deriz? L D şeklinde deriz. Yani erime ısısıyla donma ısısı birbirine eşittir diyoruz. Erime ısısıyla donma ısısı birbirine eşit ama yine de donma ısısına bakalım. Madde ısı vererek sıvı halden katı hale geçmesine ne diyoruz? Donma diyoruz. Donma noktası da maddenin katılaşmaya başladığı sıcaklıktır. Mesela su 0 derecede katılaşmaya başlıyor. Buz 0 derecede sıvı hale gelmeye başlıyor. Katı halden sıvı hale gelmek için. Bundan dolayı da sıcaklıklar aynı olarak söylüyor. Evet, burada da aynı da söylemiştik. Erime ısısı donma ısısına eşittir diye söylüyoruz. 1 gram saf sıvının katı halden sıvı hale geçmesine, sıvıdan katı hale geçmesine ne diyoruz? Donma ısısı diyoruz. D, L ısı olarak söylüyorduk. D'de donmayı aklımıza getirecektik. Burada erime sıcaklığı ve donma sıcaklıkları aynıdır diyoruz. Bunlar grafikte gördüğümüzde o kadar basit ki sadece bunları sözel olarak görelim. Ondan sonra grafikler bizim için önemlidir diyoruz. Bir maddenin erime ve donma ısıları ne yapıyor? Aynıdır diyoruz. Daha önce söyledik. LE eşittir LD diye sorarsa biz bunlara eşittir diyeceğiz. Soru da sana dedi ki donma noktası ile ilgili bir soru geldi. Donma sorusu geldi ama erime ısısını verdi sana. Sana erime ısısını verdiyse hocam bu soru yanlış. Erime ısısını verdi ama soruda bana donmayı soruyor dediğinde demeyeceksin. Erime ısısı donma ısısına eşittir diyoruz.
Burada da buharlaşma ısısı var. 3'te buharlaşma ısısında da ne yapacak? Madde yine ısı alacak. Buharlaşma neyde gerçekleşiyordu? Sıvıdan gaza geçerken oluyordu. Sıvıdan gaza geçme haline diyoruz. Buharlaşma her sıcaklıkta olur diyoruz. Mesela annelerimiz balkona camdan çamaşırlarımızı serdiğinde ne yapıyor? Elbiselerimiz 10 derecede de olsa, 20 derecede de olsa, yazda olsa, kışta olsa elbiselerimiz kuruyor. Biz burada ne yapıyoruz? Elbisenin ıslaklığı ne yapıyor? Kuruyarak çamaşırlarımız kuruyor. Burada buharlaşmanın her sıcaklıkta olduğunu aklımıza getirmemiz lazım. Ama kaynama noktası bizim için önemlidir. Her maddenin kendine ait bir kaynama noktası vardır. Mutlaka kaynama dediğinde bir noktayı temsil etmesi lazım. Mesela suyun kaynama sıcaklığı 100 derecedir diyoruz. Kaynama hızlı bir buharlaşma olayıdır. Mesela çaydanlıkta çay demlerken buharlaşma oluyor mu? Evet. Su kaynayarak buharlaşma oluyor. Her sıcaklıkta buharlaşma oluyor. Ama kaynama dediğimizde de ne yapıyor? Su deniz seviyesinde 100 derecede kaynar diyoruz. Fokur fokur, yani baloncukların oluşması gerekiyor kaynama olabilmesi için. Ama buharlaşma yüzeysel olduğu için ne yapıyoruz? Biz burada her sıcaklıkta vardır diyoruz. Evet, buharlaşma ısısından yine söylediğimiz gibi 1 gram sıvıyı gaz haline geçirmek için gerekli olan ısıya buharlaşma ısısı diyoruz. Zor bir soru sorayım size. Buharlaşma ısısı nasıl gösterilir dediğimde ne yapacaksınız? Siz de LB'yi göstereceksiniz. Nasıl biz LE erime dedik, donmaya LD dediysek burada da buharlaşmaya LB şeklinde gösteriyoruz. Birimleri hep aynıdır. Joule bölü gram şeklinde söyleyebiliyoruz. Evet, buharlaşmayla yoğuşma ısıları yine tabloda verilmiş bazı maddelerin. Su, alkol, eter bunları söylüyoruz. Yine buharlaşma ısısı ayırt edici bir özelliktir gençler. Erime nasılsa, donma nasılsa biz burada buharlaşma ısısında maddenin ayırt edici bir özellik olduğunu söylüyoruz. Farklı maddelerin yine buharlaşma ısıları da farklıdır. Eğer sana soruda derse ki X maddesi ile Y maddesi deney yapıldı. İkisinin de buharlaşma ısıları aynı denk geldi. O zaman diyeceğiz ki biz bunların aynı madde olduğunu söyleyebiliriz. X maddesinin ve Y maddesinin aynı buharlaşma ısısı olduğunda ayırt edici özelliktir. Aynı maddedir diyebiliriz. Burada suyla alkole baktığımızda 2257, bir de alkolün 854 şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Diğerleri de eterdir, asetondur söylüyoruz.
Yoğuşma ısısı da ne yapacak? Gaz halindeki bir maddenin çevreye ısı vererek tekrardan sıvı hale geçmesidir diyorum. Bakın tekrardan söylüyorum, bu bizim için önemlidir. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza dediğimde, yani ok yönü soldan sağa olduğunda madde ısı alır diyeceğiz. Gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçme sürecinde de madde ne yapacak? Isı verir diyoruz. Burada üst soldan sağa derken madde ısı alıyor. Gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçerken de ne yapıyor? Madde ısı veriyor şeklinde söyleyeceğiz. Bir notumuz var. Bu notta da diyoruz ki buharlaşma ısısı yoğuşma ısısına da eşittir diyoruz. Erime donma noktası nasıl birbirine eşittir diye söylüyorsak burada da buharlaşma ısısı yoğuşma ısısına eşittir diyoruz. Yoğuşma ısısında da yine tanımımızı vermişiz. 1 gram gaz halindeki maddenin sıvı haline geçerken verdiği ısıya diyoruz. Zor bir soru. Yoğuşma ısısı neyle gösterilir? Tabii ki de LY şeklinde gösterilir diyeceğiz. Bizim için en önemli olan kısım aslında burasıdır diyoruz. Şimdi erime noktası, donma noktası şeklinde söyledik. Onları kesinlikle bilmemiz gerekecek. Burada bilmemiz gerekenler daha da detaylanıyor. Şimdi gençler, bu grafikleri görünce zor soru olarak algılamayın. Lütfen sizden ricam bu. Zor soru olarak algılamıyorsunuz. Sorunun içerisinde zaten ne varsa veriliyor. Siz zaten sorudan, şekil şemalden korkarsanız fen sorularını yapamazsınız. Fen sorularının içerisinde zaten cevabı vardır. Soru sana ne vermiş, ne istiyor, bunları teker teker araştıralım. Şimdi biz daha yeni demiştik ki, buradan başlayalım. Biz daha yeni dedik ki eğer bir madde hal değiştirirken ısı alır ancak sıcaklık değişmez diyorduk. Yani B noktasıyla C noktasına bir bakar mısınız şurada? Madde ısı alıyor, zaman geçiyor. Yalnız sıcaklık değişmiyor, artmıyor, azalmıyor. Bundan dolayı B ve C noktası bizim hal değişimimizdir diyoruz. Ve DE noktasına bakar mısınız? DE noktasında da madde yine ne yapıyor? Sıcaklık değişmiyor. Sıcaklık değişmediğinde bu grafikte ne yapıyoruz? Hal değişim esnasıdır diyoruz. Şimdi bu grafiğe baktığımızda madde ısı alan grafiktir diyoruz. Isı alan grafiktir diyoruz.
Isı alan grafiğe baktığımda madde ne yapıyor? Isı alacak. Isı aldıktan sonra belli bir yerlerde sıcaklıklar da artıyor. Hal değişimi esnasında sıcaklık değişmiyordu. B ve C, D, E noktalarında değişmiyor. Ama diğer kısımlara baktığımızda eksi 10'dan başlamış, dikkat ederseniz. Eksi 10'dan başlamış, ne yapıyor? 110'a kadar gelmiş. Şimdi o zaman ne diyoruz? Sıcaklık arttığına göre madde ısı alan grafiğidir diyoruz. Sorularda bazen geliyoruz. Öğrenci tüm grafiği biliyor ama hocam ısı alan mıydı veren miydi diyor. Madde ısı almış ki sıcaklık artmış. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi maddemiz varmış, buz varmış, su üzerinden örneğimiz var. Su üzerinden örneğimiz var. Şurada şunları bir temizleyeyim. Tekrardan devam edelim. Eksi 10'da madde su nedir? H2O dediğimiz yapı katı halde bulunur. Sıfıra geldiğinde madde ne yapacak? Erime donma meydana geliyor diyoruz. Sıfıra geldiğinde eridi mi? Hemen bir anda katıdan sıvıya geçme halinde mi? Hayır. Buzla su karışımı olan bir yer var ya. Hani tasın içerisine buz koydun, kışın dışarıya koydun. Onu tekrardan evin içerisine aldın. Buzla su karışımı olduğu bir yer vardır. Bir nokta vardır. İşte o nokta bizim 0 derecedir. Her madde için 0 mıdır? Hayır. Sadece su için. Maddenin ayırt edici bir özelliğidir. Erime ve donma, buharlaşma şeklinde söylediğimiz kısımlar. Burada B ve C noktasında madde ne yapıyormuş? Buzla su karışımı olan bir yerdir. Peki hocam eksi 10 ile 0 arasında nerededir? Tabii ki de katı haldedir. Sonra ısıyı aldı. Eksi 10'dan başladık tekrardan. Sıfıra geldik. Sıfırda ne yapıyor? Biz burada şöyle sileyim. B noktasında ne yapıyor? Madde artık hal değiştirmeye başlıyor. Hal değiştirmeye başlıyor. Buzla su karışımı oluyor. C noktasında artık maddem tamamen sıvı hale gelmiştir diyorum. Madde tamamen sıvı hale gelmiştir diyorum. Hal değişimi bitti mi? Bitti. Tüm madde katıdan sıvıya geçti mi? Geçti. Hangi noktada? C noktasında. C noktasında geçti. Bu sefer hala ısı almaya başladı. Hal değişiminde sıcaklık değişmiyordu. Bu sefer hala ısı alıyordu. Hala ısı alıyor. O zaman C noktasında ne yapıyor? Çıkarken D noktasına kadar sıcaklığı artması gerekiyor.
Isıyı aldı, sıcaklık arttı. Isıyı aldı, sıcaklık arttı. Isıyı aldı, sıcaklık arttı. Isı aldı, sıcaklık arttı ve D noktasında ne yaptı? Su kaynama noktasına geldi. Yani 100 dereceye. 100 dereceye geldi. Su buhar halinde bir karışım meydana geldi. Hal değişiminde yatay çizgim oluştu. Su buharı oldu. E noktasına geldim. Isıyı hala alıyor. E noktasına geldiğinde artık madde tamamen gaz halindedir diyorum. Bitti mi? Bitmedi. Hala ısı alıyor. Hala ısı alıyor. Ne yapıyor? Bu kısım F noktasına kadar olan kısımda benim gaz halindedir diyorum. Madde ısı alan grafiğidir. Tekrar söylüyorum. Madde ısı aldıkça ne yapıyor? Katıdan sıvıya, sıvıdan gaz haline geçmeye başlıyor. Katıdan sıvıya geçtik. Sonra gaz halinde geçti. Burada madde soldan sağa doğru hal değiştirirken ısı almıştır. Isı aldı diyoruz. Sorularda yeri gelmişken bunu söylemek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka bir tane size grafik şu şekilde, yanlış çizdim. Şöyle çizeyim. Şu kırmızıyla çizeceğim kısım hal değişimini temsil etmekte midir? Evet. Ama katıdan sıvıya mı, sıvıdan gaza mı onu bilemeyiz. Soruda kesinlik ibareleri burada öğrencileri düşürmeye çalışıyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bir madde burada iki kere hal değiştirdiyse, şurada yeşille çiziyorum. Şu kısım ve şu kısımda madde iki kere hal değiştirdiyse o zaman 3 kere madde yapısı değişmiştir. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçmiştir söylüyoruz. Ama tek bir yerde varsa o zaman biz diyoruz ki dur, katıdan sıvıya mı geçti yoksa sıvıdan gaza mı geçti bilemiyorum. Yani burası katıdan sıvıya mı, sıvıdan gaza mı bilemediğim için bunları kesinlik sorularında dikkat etmemiz gerekiyor diyoruz. Bu ısı alan grafiğidir. Bir de ısı veren grafiğimiz var. Şimdi onu işleyelim. Evet, burada da ısı veren grafik vardır. Burada da şöyle diyorum, ısı veren grafik şeklinde yazalım. Şimdi ısı veren grafikte de madde ne yapıyor? Katıdan sıvıya gaza değil de gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçme halin önüne gelmesi gerekiyor. Şimdi benim yine suyum olsun. Su, H2O olsun. Burada şimdi 110 derecede ne haldedir? Grafik buradan başladı. 110'dan başladı. Zaman geçiyor. Zaman geçtikçe ne yapıyor? Dışarıya ısı veriyor. 110 derecelik ısı verdikçe ne yapacak? Sıcaklığı düşecek. Sıcaklık düştükçe ne yapıyor? 100 dereceye geldi. 100 dereceyle yani FE noktasında baktığımda madde hangi halde? Gaz halinde. E noktasıyla D noktası arasında ne yapacak? Buharlı su, buharla su karışımı olması gerekiyor. Buharla su karışımında ne yapıyor? Madde hal değiştirdiği için şu kısım ED kısmı, biz burada madde hal değiştirmiştir diyoruz. Niye? Çünkü madde sıcaklığında herhangi bir değişme yok. Zaman ilerliyor diyoruz. Madde hal değiştirdi. D noktasına geldi. Tamamen sıvı halde. Hala ısı veriyor dışarıya. Sıcaklık düşüyor. D noktasından C noktasına geldim. D'den C'ye gelirken madde ısı verdiğinden sıcaklık düştü mü? Zaten sıvı haliydi. Devam ediyoruz. Peki C noktasında nedir? Madde sıvı haldedir. 0 derecede. Madde hala ısı vermeye devam ediyor. C ile B noktasında ne oldu? Yatay oldu mu grafik? Yatay olduktan sonra ben ne diyorum? Yatay olduktan sonra ben buraya ne diyorum? Yine hal değişimi var diyorum. Hal değişiminde neydi? Yatay olması gerekiyordu. Sıcaklık değişmeyecekti. B noktasından A'ya gelmeye devam etti. Ne yapıyor? 0 derecede artık tamamen katı oldu B noktasında. Hala ısı vermeye devam ediyor. Verdikçe ne yapıyor? Katı hale geldi diyoruz. B noktasında katıydı. Bu şekilde eksi 10 dereceye kadar devam etti. Sorularda ısı alan grafik, ısı veren grafik şeklinde söyleniyor. Tekrar söylüyorum. Eğer bir tane hal değişimi varsa diğer iki tarafı da bilemem. Katı sıvı mı, sıvı gaz mı şeklinde söyleme ihtimalim yok. Kesinlik olabilir deseydi olabilir şeklinde yine alacağız. Burası bizim için önemli. Bu grafikler bizim için önemli. Bununla ilgili bir video paylaşacağım. Sorular, bu grafik soruları çok geliyor. Buralara dikkat edelim.